Demek asla. O zaman sırılsıklam olmaya hazır ol seni sefil sokak kedisi seni.
Su kediler için kolay değildir. Zehir etkisiz olsun. Herkes insana dönüşsün.
Sihirli hançerin iki parçasını ele geçirmiş olabilirsin Alaaddin ama üçüncü parçayı ele geçirmene asla izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.